Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle uzun süredir araştırdığım kahve makinesini tanıtmak istiyorum. Bugün e, Philips Latte ile Saeco arasında kalmıştım. Ben Saeco'yu tercih ettim ve Saeco'nun sizlerle kutu açılımını gerçekleştireceğim. Ağır bir cihaz olduğu için ben kutudan çıkardım arkadaşlar. E, cihazımız Saeco altmış beş seksen beş model olarak arkadaşlar. Şimdi cihazımızın kutusundan şu şekilde, evet, cihazımızın kutusundan arkadaşlar şu şekilde bir, maşallah <laughs> güzel sarmışlar. Hmm. Sütümüzün konulduğu, yani sütümüzü e, köpürtecek olan e, kutu çıktı arkadaşlar. Bunu şu şekilde koyalım. Neler çıktığını sizlere tek tek göstereyim. Daha sonra cihazımızın içerisinden, evet, aqua filtresi. Bu bir filtre arkadaşlar. Bunu da bu şekilde bir koyalım. Önce bir hepsini açalım. Ee, kutumuzda başka bir şeyimiz yok. Evet arkadaşlar, yine cihazımızdan bir adet kullanım kılavuzumuz var. Kablomuz. Kablomuz çok fazla uzun değil. Kısa gözüküyor. Bu da arkadaşlar sütün köpürtme işlemini yapacak olan şu kısmı ana makineye, bu kısmı da şu süt köpürcüsü kapa bağlanacak olan hortumumuz. Bu çıktı. Evet. Hmm. Arkadaşlar bu kullanım kılavuzumuz, garanti belgemiz. Evet arkadaşlar, burada da gres yağı var. Bir, var, bir tane ölçü kabımız var. Bir de bu hortumu takacağımız küçük bir kısım var. Üç parçada bunlarımız çıktı. Bir de tablomuz çıkacak. Evet, aynen. Bu da cihazın ön tarafına takacağımız e, pis suyu alan tablomuz. Şu şekilde. Kutumuzda başka bir şey yok. Evet arkadaşlar, şimdi cihazımız Saeco altmış beş seksen beş.
Evet arkadaşlar, şimdi e, cihazımız bu şekilde. E, Saeco'nun altmış beş seksen beş olan ürünü hem çekilmiş kahve hem de e, çekilmemiş kahve çekirdeklerini kullanarak on altı çeşit e, kahve yapabilen bir cihaz. E, arkadaşlar tabii kurulumunu gerçekleştireceğiz. Kurulumunu gerçekleştirdikten sonra size yine kısa bir video çekmeyi düşünüyorum. Ancak zaten çok basit bir cihaz. E, açma kapama tuşumuz belli. Açma kapama tuşumuza e, bastıktan sonra öncelikle su sertlik seviyemizi ölçeceğiz. Daha sonra da aqua filtresini takacağız. E, boru bağlantısını yaptıktan sonra direkt e, on altı çeşit mis gibi kahvelerimizden seçtiğimizi içeceğiz arkadaşlar. E, tabii benim bu makineyi tercih etme nedenlerimden birisi e, Philips Latte'deki gibi e, şuraya süt haznesinin takılıp buraya çift bardak konulmasının engel olmasıydı. Ama bunda öyle bir şey yok. Bunda haznemiz bu şekilde dışarıda duruyor ve bir boru yardımıyla buraya bağlanıyor. Ama e, zaten bu hazneyi de kullanmanıza gerek yok. Direkt süt kabının içerisine de şu boruyu takarak arkadaşlar şu şekilde bağlantıyı yaptığınızı düşünün. Direkt süt kabının e, içerisine koyduğunuzda aynı işlemi yapacaktır. Yani bunu ikide bir doldur boşalt yapmamıza da gerek yok. Artı bu makinede e, yine bir tercih etme nedenim sıcak sıcak tutması içeceği ve sıcak bir şekilde bana sunum yapıyor olması. Arkadaşlar şimdi bakın cappuccino, americano, espresso, cafe demiş. Ee, tabii cafe latte demiş. Tabii bunların dışında birçok more drinks dediğimiz, bakın burada bir seçeneğimiz var. Ona tıkladığımız zaman ekran üzerinde diğer kalan kahve çeşitlerini de size yönlendirecek. Tabii bu makinede e, istediğinize, e, zevkinize göre istediğiniz şekilde kahve yapabiliyorsunuz. Bakın arkadaşlar mesela kahvenin yoğunluk derecesini ayarlayabiliyorsunuz. Sıcaklık derecesini ayarlayabiliyorsunuz. E, her şeyi kendi zevkinize göre ayarlayıp tek tuşa basmanız yeterli arkadaşlar. Ve böylece güzel güzel kahvelerinizi içiyorsunuz. Afiyet olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere daha önce kutu açılımını yaptığım Saeco altmış beş seksen beş modelli kahve makinamın küçük bir tanıtımını yapacağım. Çok değişik bir kahve tarzı olan ve diğer makinelerin çoğunda bulunmayan İtalyan Cappuccino türünde bir kahve yapacağız sizlerle birlikte. Benim bu kahve makinesini tercih etme nedenlerimden biri Latte Go'lara göre. Bakın bir süt haznesi var normalde. Biliyorsunuz bu süt hazneleri diğer cihazlarda genelde böyle yan tarafa takılıyorlar. Yan tarafa takıldığı için de bizim buraya iki tane bardak koyma şansımız kalmıyor ve tek tek yapıyoruz. Ama bunda ben bu hazneyi de kullanmıyorum zaten. Bakın direkt bir çubuğu var hortumun ucunda ve biz bunu direkt süt haznesinin içerisine, süt kutusunun içerisine koyuyoruz. Çok güzel. İşimiz bitince de çıkarıp ucunu silip hemen bakın yan tarafta bir aparat var. Onu da sizlere göstereyim. Şu hemen buraya takıyorum. Bu kadar basit. Tertemiz kullanabiliyorsunuz. Çünkü diğerinde tekrar sütü kaldır, koy, işte bitti, bitmedi. Bunlara gerek kalmıyor. Evet arkadaşlar, şimdi cihazımızı açıyoruz.
Cihazımız şu anda açılıyor. Öncelikle cihazımız ısınıyor. Evet, e, şu anda cihazımız kullanıma hazır. E, Blue profil diyor. Biz daha öncesinde bu profili seçtik. altı adet profilimiz var. Biz bunları daha önceden kodlama yaparaktan sonra tek tuşla istediğiniz, e, özelliklerde seçtiğiniz kahvenizi keyifle içebilirsiniz. Biz şu anda ilk defa yapıyoruz. Bunu Blue profili seçtik. E, görüyorsunuz arkadaşlar. Seçtikten sonra hemen kahve çeşitlerimizden, evet, diğer kahve çeşitleri seçeneğini tıkladıktan sonra bakın aşağıda İtalyan Cappuccino. Evet, bunu tıklıyoruz, onaylıyoruz ve şu anda tabii kendimize özel bir şekilde öncelikle kahvenin sertliğimizi, yoğunluğunu seçtik diyelim. Ee, daha sonra geçiyoruz süt ve su oranını belirleyeceğiz. Biz bardaklarımız bizim gördüğünüz üzere latte bardaklarımız iki yüz milimlik bardaklar. Bu yüzden su, süt ve köpük oranını iki yüz milime göre ayarlamamız gerekiyor. Evet, biz bu demiştim, bakın süt haznesi olmadığı için iki bardağı çok rahat bir şekilde yerleştiriyoruz. Yerleştirdikten sonra evet, hemen bakıyoruz. Zaten kahvemizin bakın bir numarada yoğunluğunu seçtik. iki numarada sütümüzü ve şu anda da su miktarını belirledikten sonra hemen bir sonraki aşama olan sıcaklık. Ben sıcak sevdiğim için evet en üst sıcaklık modunu alıyorum. Köpük, çok bol köpük severim. Yine bol köpüğü getiriyoruz ve en sonunda bakın arkadaşlar şu anda tek bardak yaparken bir tuşla hemen iki kişilik kahveyi ayarladık. Tabii bütün bunları cihaz hafızasına kaydedecek ve ben bir dahaki sefere mavi profile tıkladığım zaman İtalyan cappuccino'mun tüm özellikleriyle e, içmiş olacağım arkadaşlar. Onayladık. Onayla düğmesine bastığımız anda şu anda cihazımız çekirdek öğütme işlemine başlıyor arkadaşlar. Evet, çok sesli bir cihaz olduğunu düşünüyordum ancak değil ve çok kısa sürede yapıyor. Bakın öğütme işlemini bitirdi. Şu an evet, kahve verme işlemini yapacak. Sanırım iki bardak birbirine değiyor. Evet, şu anda. Hı hı. Evet, bakın e, birçok kahve çeşidince önce sütü verir ama bu İtalyan cappuccino dediğimiz cappuccino da önce kahveyi veriyor arkadaşlar. Evet, şu anda Tekrar kahve öğütme işlemine başladı. Sanırım, e, bunda iki şekilde kahve öğütüyor. İlk öğüttüğünü verdi. Şu an ikinci öğüttüğünü verecek. Çünkü ben de dikkat ediyorum, renkleri birbirinden farklı. Muhtemelen aromaları da farklı olacaktır. Sizlerle birlikte, e, bizler de deneyimleyeceğiz. Tabii biz de bilmiyoruz. E, ben bunu çok övdükleri için denemek istiyordum. Gerçekten de merak ediyorum. Evet, şu anda, e, süt, e, alma işlemine geçti arkadaşlar. Bakın normalde şu anda borusundan sütü alacak. E, aynı zamanda bunun sütü de ayrı bir yerden vermeyişi, aynı şekilde kahveyi verdiği hazneden sıcak ve daha kıvamlı verişi de hoşuma gidiyor. Bu makineyi yine tercih nedenlerimden birisi de o. Evet, bakın sütü de aynı şekilde kahveyi verdiği yerden daha köpüklü, daha yoğun bir şekilde veriyor. Yani sütü ayrı bir yerden daha az köpürterek içerisine damla damla vermiyor arkadaşlar. Yani bu kahve aslında size gerçekten, e, gidip, e, kafelerde içmek istediğiniz tarzda kahveler yapabiliyor. Biz daha önce birkaç çeşidini denedik. Gerçekten de çok lezzetliydi. Evet, şu anda süt verme işlemini de tamamladı. Ve şu an muhtemelen üzerine Oo, evet, süt verme işlemini de tamamladı ve cappuccino'muz şu anda hazır arkadaşlar. Bizler de şimdi, e, deneyimleyeceğiz. E, umarım sizler için de faydalı bir video olmuştur. Görüşmek üzere.